Tekneci kardeşlerim, yatçı kardeşlerim, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir deneyim videosu ve tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Evet, kategorimiz ekranda görmüş olduğunuz gibi tekne bakım ve onarım kategorisi. Ve neyi tanıtacağız dostlar? üç yıl önce biliyorsunuz Jotun'un Imperial'ını tanıtmıştık. Hakikaten etkileyici bir üründü. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Adım adım size aktardık nasıl uygulandığını. Baktık ki Imperial hakikaten adı gibi bir imparator. Dostlar gittik bu sefer yine Jotun'dan Nonstop Supreme'i aldık ve onun uygulamasını yaptık. Bu videoyu çok uzun tutmayacağız. Uygulamayı çok detaylı aktarmayacağız. Detaylı uygulama için yine dediğim gibi Jotun'un Imperial uygulamasını izleyebilirsiniz. Evet, Jotun'dan bahsedeyim biraz. Burada bir ibare bırakmış bakın. Çok doğru, dünyanın lider deniz boyaları tedarikçisi demiş. Enteresan kimyasallar yapıyorlar dostlar, enteresan boyalar yapıyorlar. Sadece deniz ile ilgili değil, evler içinde uygulamasını yaptık ve evde yaptığımız boyamalar da oldukça iyi sonuç verdi. Ama konumuz dediğimiz gibi tekne bakım ve onarım. Imperial'ı uyguladıktan üç yıl sonra tekneyi zorunlu olarak çıkarttık dostlar. Çünkü bazı sebeplerden dolayı üç dört ay, beş ay kullanmadığımız zamanlar oldu. Hem motorda bir sıkıntı vardı, onu yaptıralım dedik. Hem de karaya almışken zehirlisini atalım dedik. Bunun üstüne hatta bir video daha çektik. Bu sefer de burada gördüğünüz Vinny Sealer Spray var. Astarını ve Aqualine'ı kullandık. Onun da videosunu ayrıca çektik. Sizlerle paylaştık. O videoları da izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi ürün hakkında firma bize ne bilgiler vermiş aktaralım. Özelliklere girmeden önce bu ürünü niye satın aldım kısaca aktarayım size. Tekneler değil mi? Yatlarımız bizim canımız. Tabii ki maddeye tapmıyoruz eyvallah ama hobi dostlar ya onlar da bizim için önemli. Bu sebeple evime olsun, arabama olsun, tekneme olsun aldığım malzemelerde özellikle firmalarla görüşüyorum. Çünkü önemli. Yani bakarsan ba, bakmazsan da. Aradım firmayı. Buradan ben Enes Bey'e çok teşekkür ediyorum. Benimle çok ilgilendiler. Devran Bey'e teşekkür ediyorum. Sağ olsun. O da çok ilgilendi. Dostlar bu firma Türkiye'ye dağıtan firma toptan da dağıtıyor. Ben bireysel de alsam benle sanki toptan satarmış gibi çok ilgilendiler. Dedim ki üç yıl önce Imperial kullandım. Çok memnun kaldım. Yeni bir ürün almak istiyorum ama ekonomim de o kadar çok değil. Ne tavsiye edersiniz? Bana dediler ki bir yıl yanlış hatırlamıyorsun veya bir buçuk yıl önce piyasaya giren yeni bir ürünümüz var. Nonstop Supreme. Bakın işte bu ürün.
Onu tavsiye ederiz. Onu kullanın, çok memnun kalacaksınız dediler. Ben de onun üzerine gittim, bunu aldım. Uzatmayayım. Hadi şimdi firma bize ne demiş aktarayım hemen. Jotun'un en iyi kendiliğinden cilalanan. Şimdi şaşırdınız değil mi? Yani ben bunu aktaracağım size. Kendiliğinden cilalanan zehirli boyasıdır diyor. Kendiliğinden cilalanan demek şu demek. Öyle bir teknoloji yapmışlar ki tekneniz hareket ettikçe sakalları atıyor, üstündeki sakalları. Ama üzülmeyin. Limana koydunuz, bağladınız. Dalga var değil mi? O dalgalar bile üzerindeki sakalları atmaya yetiyor. Şimdi ya diyeceksiniz ki bende hız teknesi var. E ben bunda hız yapacağım. Bir boya kendini atıp gidecek. Hayır. Hızlı tekneler için de yapmışlar. Yavaş tekneler için de yapmışlar. Dediğim gibi korozyon için de yapmışlar. Birçok ürün yelpazesi var. Hatta tekne temizleme kimyasalları bile var. Sürekli yenilenen aktif bir yüzey sağlar. Böylece iki sezon boyunca temiz bir gövdeye sahip olursunuz. Şimdi şaşırdınız değil mi? İki sezon. Niye iki sezon? Çünkü iki kat atarsan diyor. İki sezona kadar ben götürürüm diyor. Şurada zaten iki mevsime kadar üstün kendi kendini parlatan koruma demiş. Önemli bir detay daha. Yani üç kat atarsan dört kat atarsan daha fazla gider. Ki ben dediğim gibi attım. <laughs> Daha kolay bakım. Bakın bu da önemli bir detay ama açıklamamış. Ben size açıklayacağım. Daha kolay bakım ve daha ekonomik bir bakım. Neden ekonomik? Alırken belki diğer boyalara göre fazla para veriyorsunuz ama daha ekonomiye giriyor. Aktarayım. Şimdi Imperial'ı kullandık. Vinyl Sealer'ı kullandım. Astar attım. Üzerine videoyu izleyin. Imperial'ı dört kat attım. E şimdi güzel özelliği şu. Karaya alıyorsunuz. Değil mi? Tazikli bir suyla at sakalları veya kazı. Kazıdan zaman zaten boya kazınmıyor. Enteresan. Yani anca spiralle filan astara doğru gidersin. Dostlar astara kadar gidin. Hafif zımparalayın, örnek veriyorum kazıdıktan sonra. Boyayı komple götürmenize gerek yok. Eski boyayı eğer Jotun'sa direkt tekrar astar gerektirmeden bu aleti üstüne uyguluyorsunuz. İşte daha kolay bakım dediği o. Yani uğraşmıyorsun, tekrar sıfıra ineyim, değil mi? Fibere ineyim. Arkadaş tekrar astar atayım, üstüne tekrar dört kat, üç kat, dört kat neyse. Zehirli atayım diye uğraşmıyorsunuz. En azından astar derdi ve masrafı ortadan kalkıyor. Bu ne anlama geliyor yine? Daha ekonomik bakım anlamına geliyor. Evet. Parlak renkler, eyvallah, bizdeki mat siyah ama olsun. Motorlu tekneler ve yelkenli tekneler için uygundur diyor. Tekrarlıyorum. Hızlı tekneler için de kimyasalları var. Ürün özelliklerine gelelim. Uygulama alanı gövde, tabii ki su kesimi. Litre başına kapsama dokuz nokta bir metrekare. Yüzey jel kot.
Üzerine boya yapılabilir mi? Evet, sekiz saatte bir boya yapabiliyorsunuz. Yani her kat arası sekiz saat bırakabiliyorsunuz. Ve size sürprizim var. Yine Enes Bey ve Devran Bey ile görüşmüştüm. Hani bizde bir, bir yanlış bilinen bir gerçek var. Diğer boyalar için bilmiyorum, diğer zehirliler için ama abi zehirli yaptın e ya en fazla on iki saat, yirmi dört saat hemen denize indir. Hayır yok. Dediler ki bana bir aya kadar karada tutabilirsiniz. Ki bu daha da bir kolay kullanım, değil mi? Bence öyle yani. Yoksa abi işte vinci bulacaksın, onu bulacaksın bilmem ne. E, yirmi dört saat geçti, Allah boya gitti. Öyle bir olay yok dostlar bunda. Mükemmel bir olay. Bu arada yukarıya çıkayım, fazla detaya girmeyeyim. Zaten uzattım. Boya hesaplayıcısı var. Girin hesaplıyor. Bakın yüzey, uzunluğu gir, yükseklik, genişlik gir veya alan olarak hesaplattır ve WhatsApp'tan, e-postadan kendine gönder. Normalde diyor ki iki kata dokuz nokta bir metrekare yeter diyor litre başına. Ama bu astar faktörünü de unutmayın dostlar. Astar çok önemli. Astarı attıysanız bu sonuçları alırsınız. Bana göre de o rakamlar zaten astarlı bir yüzey için verilmiş. Bunu da aklınızdan bu detayı çıkartmayın. Hadi fazla uzattım biliyorum ama bu ürünler hak ediyor dostlar. Uzun bir video olabilir. Çünkü detaya giriyoruz. Şimdi uygulamayı kısaca gösterelim. Ardından denize bindirelim tekneyi. Ardından da ben yine bilgisayar üzerinden size acizane yorumlarımızı aktaracağım. İzlemeye devam.
Güzellikler, görmüş olduğunuz gibi bakın Imperial'dan kalan kalmış siyahları görüyor musunuz hala? Şimdi griye gireceğiz. Yani altında bahsetmiş olduğum vinyl sealer var, astar. Hafif zımparalayacağız. Sonra da işleme başlayacağız. Bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Tekrarlıyorum, uygulamayı göstermeyeceğim. Çünkü daha önce zaten zehirli boya nasıl atılır videosu çekmiştik. Şöyle göstereyim. Gayet başarılı Imperial. Hakikaten bir de yine tekrarlayayım. Hakikaten yosunları, sakalları çok ama çok kolay temizledik. Hadi bakalım biz bir zımpara yapalım hafif, izlemeye devam. Dostlar, Suat abinin tekne meşhur güzel teknesi. Bakın o da Jotun kullanmıştı. Sanırım bu boya, zehirli boya tuzlu suyla bakın bu şekle geçiyor maviye. Ama dediğim gibi maviyi kazdıkça da siyah zehirliğe iniyor. Suat abi iki kat uygulamasına rağmen bakın görmüş olduğunuz gibi hala zehirlisi duruyor dostlar. Hem bu dipnotu ileteyim dedim hem de pervaneye zehirli atacağız. Onun da videosunu ayrı bir videoyla size aktaracağız. Hadi bakalım, izlemeye devam.
Güzellikler, zımparayı yavaş yavaş bitiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siyahlar açığa çıktı. Yani Imperial'ın kalanları açığa çıktı. Bayağı da bir kalmış diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi yorulduk. Bugün bitti. Az bir şey kaldı yine karina kısmında. Altları bir zımparalayacağız. Sonra isteğe bağlı olarak tiner yok mu? Ama sentetik tiner, selülozik değil. Bir siler geçeriz. Kurumasını bekleriz. Bantlarımızı çeker. Boyaya başlarız. Hadi bakalım. İzlemeye devam. Evet güzellikler, geldik. Bantlarımızı çektik. Triyen bantlarımızı. Zımparamız tamam. Zımparadan sonra kurulama yaptık. Hafif böyle sentetik tinerle temizledik aşağıyı. Tozdan arındık ve birinci kata hazırız. Hadi bakalım, izlemeye devam. Dostlar, Jotun'un her zamanki güzelliği, araya not giriyorum. Bakın contalı sistem yapmışlar yine, helal olsun. Yani akma olmuyor. Bu gayet başarılı bir contalama sistemi. Aynı zamanda saklamak istediğiniz zaman da bu contalama sistemi sayesinde bayağı bir uzun süre gidiyor. Dostlar, Jotun'un her üründe boyayı karıştırmak çok önemli. İster ev için olsun, ister zehirli için olsun. Boya karışımı oldukça önemli. Şöyle bir aleti alabilirsiniz. Yalnız çok düşük devirde döndüreceksiniz. Boyayı iyice karıştırın. Evet, görmüş olduğunuz gibi birinci kat bitti dostlar. Şöyle birinci katımızı attık. Gayet de güzel oldu. Böyle astar mahiyetinde uzaktan da gösterip sonlandırayım. Hadi bakalım, biz iki, üçü, dördü atalım. Bitmiş halini size gösterelim. İzlemeye devam. Sonunda dördüncü katı bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi Imperial kadar bence yakışıklı oldu. Siz ne dersiniz bilemiyorum. Ki Imperial'da astar kullanmıştık biliyorsunuz. Bunda Imperial'dan kalan astarın üstüne attık Nonstop Supreme'i. Bakın kuyruk zehirlisi de Jotun kullandık. Kuyruk, yelpaze, pervane. Onun astarı duruyor. Ertesi gün onun da zehirlisini atacağız. Sprey zehirlisini. Başka bir videoyla size aktaracağız. Şöyle bir göstereyim size bitmiş halini.
Ve yanını göstereyim. Evet. Hadi bakalım şimdi yarına vinci ayarladık. Bantlarımızı sökelim. Ertesi gün siz izlemeye devam edin. Biz de denize indirelim.
Dostlar, Suat abinin de teknesi hazır. Zehirlimizi de attık. Görmüş olduğunuz gibi. Ve aşağıda da yine zehirlimiz Jotun. Suat abi de Jotuncu. Gayet güzel olmuş. Yukarıya da epoksi uyguladı bakın. Vallahi on numara olmuş. Evet güzellikler. İşlem bitti. Bu şekilde indirmeye hazırız. Hadi bakalım. Vinç geliyor. Bir de indirelim. Durumu görelim. İzlemeye devam.
Geldik acizane amatörce yorumlarımıza. Bu yorumları yaparken tabii ki bir dört aylık kullanım söz konusu. dört ayda iki defa çıktım denize. Onun sebebi de malum, bilenler bilir, pis su boşaltma olayı. on beş günde bir boşaltmamız gerekiyormuş. Bu yüzden artık hevesimiz de kaçtı. Sadete geleyim, uzatmayayım. Imperial'dan aldığım tecrübeyle ben biliyorum ki, inanıyorum ki Nonstop Supreme de bana zevk verecek, performans verecek diye inanıyorum. Yorumlarımdan önce bir video aktarmıştım size, limandan bir kesit vermiştim. Su altı kameram yoktu ama iyice inceledim. Aşağıda herhangi bir sakallanma görmedim. Gerçi yeni atılan her zehirli boya diyelim, ilk başta bir sakallanmayı engeller. Ama tekrarlıyorum, ben Imperial'dan çok memnun kaldım. Yine aynı firma yapıyor ve aynı kimyasal, tamam değişiklikler olabilir. Belki de daha yeni olduğu için Imperial'dan da iyi. Bunu iki yıl içinde, üç yıl içinde göreceğiz. O yüzden diyorum ki size, bundan altı ay sonra sorun bana, durum nedir, sakallanma var mı? Ben elimden geldiğince denize gireceğim, çıkacağım, teknenin altına bakacağım. Yani çok soru geliyor, eyvallah, yorum geliyor. Birkaç yoruma ben cevaplayayım. Durumu iyi veya sakallanma yaptı ya Imperial kadar iyi değilmiş diyeyim, aktarayım size. Ama dedim ki bir iki kişiye aktarayım ki ben de iş çok malum. Bu işi ben hobi olarak yapıyorum. İki kişiye aktarım. Sizler de yorumlar kısmından dostlar faydalanırsınız. Bu videoyu da bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuşumdur. iki bin videoya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.